Bu gece Kaya beni kulübe götürecek.
Bunu bana söylemedin.
Ee, gerek var mıydı?
Vardı. Biliyorsun ki baban seni bana emanet etti.
Ah, çocuk değilim ki ben.
Ama çocuk gibi davranıyorsun. Lütfen telefon et Kaya'ya gelmesin.
Lütfen, sen de bizimle gel. Bozma şu gecemi, ne olursun ha. Lütfen.
Ah, ah. Ah.
Başım döndü.
Benim de. Ama ne içkiden ne danstan, senin güzelliğinden.
Teşekkür ederim. Sıkıldın mı?
Sıkılmadım diyemem.
Sevgilimin cici annesini eğlendirmek görevimdir. Dans edelim mi?
Yok, hayır.
Aa, lütfen Başak, ne olur kırma beni.
Fazla beklemedim.
Neyi?
Seni kollarıma almayı. Olacaktı bu.
Sadece dans ediyoruz. Lale istediği için.
Sen de istedin. Daha cesur ol. Bizi yalnız bırakamıyorsun. Çünkü kıskanıyorsun.
Asla bir delilik yapmandan korkuyorum. Lale'yi alet etme.
Güzel bir alet. Genç, taze.
Benim tanıdığım Kaya böyle değildi. Mertti o. Ne oldu sana?
Neden bu soruyu kendine sormuyorsun? Eğer cevabını bulursan bana da söyle. Olur mu canım?
Oturalım.
Hı hı.
Eve gitsek artık. Baban her an telefon edebilir Lale.
İçkimizi bitirmedik.
Ay, Başak haklı Kaya. Sana bizim evde bir viski ikram edebilirim.
Bu güzel teklife hayır diyemem doğrusu. Garson? Ah Lale, güzeller güzeli Lale. Daha önce neredeydin Allah aşkına?
Beklediğini bilseydim daha önce gelirdim. Hem de koşa koşa.
Senden önce yaşamamışım ben. İnan boşa geçmiş yıllarım. Sevgisiz, duygusuz, bir bitki gibi.
Beni sözlerinle sarhoş ettin. Bulutların üstünde uçuyorum sanki. Seni seviyorum Kaya. Ve ömrüm boyunca da hep seveceğim, seveceğim, seveceğim.
Vakit epey geç oldu. Artık içmeyeceğim. Yatmayı tercih ederim. Umarım misafirimiz de saatin bir hayli ilerlediğini fark etmiştir.
İnanın fark etmedim. Çünkü Lale'nin yanındayken zaman su gibi akıp gidiyor.
Lale!
Başak, lütfen bizi yanlış anlama.
Odana git Lale.
Ama...
Sana odana git dedim.
Müstakbel karımı öpmek suç mu?
Karın olmayacak o. Ben yaşadıkça Lale'ye sokulamayacaksın.
Bir üvey ananın kızını koruyuşu mu bu davranışın, yoksa...
Yoksa ne?
kıskanışı mı?
Defol! Ve bir daha da bu eve gelme.
Gelmem. Çünkü Lale bana gelecek. Zincirle bağlasanız gene gelecek. Sen de geleceksin bebeğim, sen de.
Ben senin bebeğin değilim.
Değilsin ama olacaksın.
Ne oldu? Yoksa, yoksa onu kovdun mu?
Evet kovdum. Seni iğrenç emellerine alet etmek istediği için kovdum. Bu yuvanın kutsallığına ihanet ettiği için kovdum.
Beni zorla öpmedi ki. Ben de istedim.
Niçin anlamıyorsun Lale? Sana layık değil o.
Onu seviyorum.
Ama o seni sevmiyor.
Seviyor.
Seni ziyan edip bırakacak.
Neden? Neden? Neden?
Lale burada mı?
Hayır.
Yalan söyleme.
Girip baksana.
Merhaba çocuklar.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba.
Pek iyi sayılmam.
Hayrola?
Kaya'yı merak ediyorum. Hiç aramadı.
Son günlerde kafası çok bozuk. Biz de kavga ettiğinizi sanıyorduk.
Yo, kavga etmedik. Onunla konuşmak istiyorum. Gelecek mi?
Gelmesi lazımdı. Ama yataktan kaldıramadık ki. Bütün gece sabaha kadar içki içti.
Evde mi şimdi?
Yatıyordu.
Eve gideyim öyleyse.
Aa, uykusu çok ağırdır, kapıda kalma, anahtarı vereyim.